Yani bugüne kadar Türkiye'nin Afrika ile ilgili çok fazla bir bildiği bir bilgi yoktu. Türk e, ihracatçıları ve girişimcileri Afrika ile ilgili çok fazla bir şey bilmiyordu. Daha kitabi bilgiler vardı. iki bin beşten itibaren özellikle Cumhurbaşkanımız bugüne kadar elli üç farklı ziyaret gerçekleştirdi. Bu anlamda Afrika kıtasını en çok ziyaret eden lider konumuna geldi. Hemen altındaki Macron'un otuz dokuz ziyareti olduğunu e, vurgulamak istiyorum. İkinci nokta, Türkiye'nin oradaki devlet aklını ve sessiz gücünü göstermek açısından büyükelçilik sayısının artışına bir göz atalım. iki bin beş yılında biz Türkiye olarak sadece on iki büyükelçiliğe sahipken Afrika'da bugün kırk dört büyükelçiliğe sahibiz. E bakalım elli dört ülkenin kırk dördünde büyükelçiliğimiz var. E, imkan var, Türkiye tanınıyor. E bir de Milli Havayolu şirketimiz Türk Hava Yolları'nın bölgeye bir uçuş atağı var. Hı hı. Aşağı yukarı kırk üç farklı Afrika ülkesinin altmış üç farklı lokasyonla İstanbul'dan düzenli uçuş var. Türkiye dedi ki Afrika'ya, bu politik akıl gelişince Cumhurbaşkanlığı'nın önderliğinde bir politik akıl gelişti. Dedi ki Türkiye, adını da Cumhurbaşkanımız koydu zaten, kazan kazan dedi, bir strateji ortaya koydu. Dedi ki sen de kazan ey Afrika, ben de kazanayım. Benim ihtiyacım olan ürünleri sen üretebiliyorsan ben bunu senden almaya hazırım. Bir ülke geliyor diyor ki ben hastane kuruyorum buraya. Bir ülke diyor ki ben limanını alayım işleteyim. Sana daha çok pay vereyim. Bunları gördükten sonra Afrika'da bir Türkiye algısı ve markası yükselmeye başlıyor.